10. sınıf edebiyat Servet-i Fünun romanıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bir önceki dersimizde 10. sınıfların Tanzimat romanını nihayete erdirmiştik. Orada tabii ki hikayeyi de konuşmuştuk aslında. Tanzimat döneminde hikaye, Tanzimat döneminde roman konuşuldu. Şimdi artık video ders kitaplarımız yine önümüzde ve romanı konuşacağız. Romanın babasını konuşacağız ve bu dönemde romanın en başarılı ürünlerini konuşacağız. Kitaplarımız önümüzde ve sayfalarımız 164'ü gösteriyor. Burada biraz daha böyle aslında yine hatırlıyorum, öğreniyorum, unutmuyorum serilerimiz olacak ve tekrarlarımız o serilerle devam edecek. Gelsin bakalım Servet-i Fünun romanı. Servet-i Fünun romanı dediğimiz zaman artık roman teknik bakımdan başarıya ulaştı. Tanzimat'la mukayese ederek gidelim. Tanzimat döneminde teknik bakımdan kusurluydu. Yazar hep böyle okuyucuya müdahale ediyordu, romana müdahale ediyordu. Çok fazla betimleme vardı. Uzun uzadıya betimlemeler vardı. Bu okuyucuyu sıkıyordu. Ama Tanzimat döneminde artık romanı şahlandırıyoruz. Romanı zirveye taşıyoruz arkadaşlar. İlk olarak tabii ki romanın babası geliyor. Halit Ziya Uşaklıgil geliyor. Halit Ziya Uşaklıgil dediğimiz zaman da aklınıza ne geliyor? Aşkı arayan bir aşk hikayesi. Aşk-ı Memnu geliyor değil mi? Ölümsüz bir aşk hikayesi geliyor. Halit Ziya Uşaklıgil deyince Aşk-ı Memnu gelebilir mi? Gelebilir. Mavi ve Siyah yine detay detay konuşacağız. Şimdi burada Mavi ve Siyah romanı ile birlikte katılıyor ve Servet-i Fünun'un edebiyatının en önemli sanatçısı haline geliyor. Uşaklıgilzadelerden geliyor Halit Ziya Uşaklıgil ve asıl sanatçı kişiliğini de Aşk-ı Memnu romanı ortaya koyuyor. Ama onun tabii ki bir acemilik dönemi var, bir kalfalık dönemi var değil mi? Ama dediğimiz gibi onu baş tacı yapan, hala konuşmamızı sağlayan Aşk-ı Memnu. Zaten izlemişsinizdir de mutlaka ama okuduysanız o da bir daha da güzel tabii ki bizim için. Baktığınızda acemilik dönemini biz Sefile, Nemide ve Bir Ölünün Defteri isimli romanında görüyoruz. Kalfalık dönemini ise nerede göreceksiniz arkadaşlar? Mavi ve Siyah'ta göreceksiniz. Ferdi ve Şürekası'nda görmüş olacaksınız. Peki Türk Edebiyatı'nda kent ve kültür romancılığının da öncüsü sayılacak. Evet, genel olarak İstanbul ve çevresinde geçecek romanlar, Batı tarzı romanlar yazacak. Biraz daha Anadolu'ya, köylüye uzak olacak. Yalı'da geçmiş olacak romanlarımız ama Türk Edebiyatı'nda şu bilgi çok önemli. Bir yıldızlansın, yazılıda da mutlaka kağıda yazılsın. Kent ve kültür romancılığının öncüsü sayılmaktadır diyoruz arkadaşlar. Şöyle bir yıldızlayalım. Yine Aşk-ı Memnu Türk roman tarihinde olay ağırlıklı kurgudan karakter geliştirici kurguya geçişin dönüm noktasını oluşturur. Çünkü artık biz burada karakterleri görüyoruz. Mesela Tanzimat'la mukayese edelim. Tanzimat romanında Araba Sevdası'ndaki Bihruz Bey tipti. Ama Aşk-ı Memnu'daki Bihter artık karakter. Bakın artık olay ağırlıklı kurguyu bir bıraktık. Ne yapıyoruz? Karakter geliştirici bir kurguya geçmiş oluyoruz. Bu çok çok önemli. Karakter geliştirici kurguya geçildi. Sonra Kırık Hayatlar romanı çok çok önemli. Burada da geriye dönüş tekniğini kullanacak. Yine Nesli Ahir romanında da bir kaçış teması göreceğiz. Zaten Servet-i Fünuncuların genel özelliği buydu değil mi? Hep böyle bir kaçış teması üzerine kuruluyordu.
Ve yansıtıcı bilinci de görmüş oluyorduk arkadaşlar. Aşk-ı Memnu'ya şöyle bir bakarsak orada içeri dışarı diyalektiği var. Başlangıçtan itibaren şimdi burada hem pek çok akım görüyorsunuz. Romantizmi görüyorsunuz Aşk-ı Memnu'da. Naturalizmi görüyorsunuz. Nasıl görüyorsunuz? Naturalizm soya çekim kavramının önemli olduğu bir akım. Bihter karakteri ne diyor eserin başında annesi Firdevs Hanım'a? Ben sana benzemeyeceğim. Senin gibi eşimi aldatmayacağım diyor. Ama eserin sonunda annesine benzeyerek eşini aldatıyor. İşte bunlar hep naturalizmin göstergesi. Sadece naturalizm arkadaşlar, başka bir şey yok. O zaman romantizm ve naturalizm burada fazlasıyla gözler önüne seriliyor. Birinci durumda biz ne görüyoruz? Adnan Bey içeride, Behlül dışarıda. İstemiyor Behlül'ü. Kesinlikle istemiyor Bihter ama Behlül artık kafasını karıştırıyor. Aklını çeliyor Bihter'in ve ikinci duruma geçtiğiniz zaman artık Behlül içeriye giriyor ama Adnan Bey dışarıya çıkmış oluyor arkadaşlar. Yine dedik ki evet, Servet-i Fünun'un babasıdır. Aşk-ı Memnu'yu yazmıştır Halit Ziya Uşaklıgil. Onun yolundan giden bir Mehmet Rauf da var ki onu da konuşacağız arkadaşlar. Tabii hikayeleri de var ama romanları kadar çok başarılı olmuyor. Anadolu'yu sadece İzmir'den ibaret sayar. İzmirli kendisi. Halit Ziya'nın İzmir hikayeleri, Solgun Demet ve Bir İzdivacın Tarihi Muaşakası da hikayeleridir diyebilirsiniz. Peki geçiyoruz Mehmet Rauf'a. Artık Halit Ziya'nın öğrencisi olarak göreceksiniz onu arkadaşlar. İlk romanı Ferdai Garam ama orada böyle çok bir başarı sağlayamıyor. Eylül'le sağlıyor başarıyı çünkü orada da bir yasak aşk görüyorsunuz. Artık yasak aşk arkadaşıyla aldatıyor eşini. Suat, Süreyya ve Necip arasında geçiyor. Aşk-ı Memnu'dan farkı ne hocam? Aşk-ı Memnu'da olaylar yalıda geçerken burada Bakırköy'de bir köşkte geçiyor. Temel fark budur diyebiliriz. Yine mesela dönem farklılığı olarak Mehmet Rauf normalde Servet-i Fünun'da hep bireysel, hep böyle sanat sanat içindir anlayışı var, aşk var, sevgi, ihtiras, kaçış varken Halas romanında Kurtuluş Savaşı'nı anlatıyor. Bakın bu bir farklılık. Bu bayağı bir farklılık. Gelebilir, bir yıldızlansın lütfen. Halas Savaşı'nda Kurtuluş Savaşı'nı görüyorsunuz. Subay Nihat ve Beatrice arasında olaylar gerçekleşmiş oluyor. Evet, Eylül romanına bir konuşalım. Burada da bir içeri dışarı diyalektiği var. Birinci durumda ne göreceksiniz? Suat Süreyya ile çok yakın olacak. Süreyya bir deniz tutkunu olacak. Daha sonra Necip gelecek araya, arkadaşına aşık olacak artık Suat. Süreyya'nın arkadaşı Necip'e. Çünkü arada burada musikiyi çok seviyor. Yani Süreyya denizi seviyor ama Suat denizden hoşlanmıyor. Suat musikiden hoşlanıyor. O zaman Necip, yani aldattığı kişi, eşini aldattığı kişi musikiyi de ilgilendiği için artık arada bir bağ oluşmuş oluyor arkadaşlar. Peki Hüseyin Cahit Yalçın'a geçiyorsunuz. Artık burada Hüseyin Cahit Yalçın'ı biz tabii ki neyle de görüyoruz? Edebiyat ve Hukuk isimli makaleyle derginin kapatılmasına neden oluyor ama roman noktasında baktığımız zaman biz daha çok tabii ki romanları var konuşacağız ama edebi yazıları, siyasi yazılarıyla onu tanımış olacağız. Nadide romanı önemli. Genç ve güzel fakat cani karakterli bir kızın ihtirasları uğruna işlediği cinayetleri anlatmış olacak. Hayal içinde romanı önemli. Tutkulu bir aşk macerası Göreceksiniz. Orada Nez'in etrafında yaşanan olayları görmüş olacaksınız arkadaşlar. Başka Ahmet Hikmet Müftüoğlu. Tabii bu dönemde Ahmet Hikmet Müftüoğlu dönemin bağımsızları olarak karşınıza çıkacak. Burada biraz daha öyküsü ve romanıyla göreceksiniz. Gönül Hanım romanı çok çok önemli burada. Ama Haristan ve Gülistan öyküsü de daha önce soru getirmiştir. Her ikisi de soru getirebilir. Bu sebeple bunu bileceğiz. Biraz daha tabii milli edebiyata yakınlığı da var ama Servet-i Fünun'un döneminin bağımsızı olarak düşünebilirsiniz. İçerikte ne anlatıyor? Biraz içerik bilmekte fayda var. Gönül Hanım da Birinci Dünya Savaşı'nda tutsak olan Türkistan'daki kampa sürülen bir Türk subayının Tatar kızı Gönül Hanım'la yaşadığı bir aşk hikayesi var. Yani Tolun Bey, yani karakterleri bilelim biz Gönül Hanım'da. Tolun Bey ve kim arasında geçecek arkadaşlar? Gönül Hanım arasında geçecek. Tabii eserin ismi Gönül Hanım olduğu için Gönül Hanım'ı görmezsiniz. Tolun Bey karakterini görebilirsiniz. Bunun dışında neyi göreceğiz biz başka? Bunun dışında tabii dönemin bağımsızlarını da görmüş olacağız. Hüseyin Rahmi Gürpınar'ı göreceğiz. Ahmet Mithat Efendi geleneğini devam ettirecek Hüseyin Rahmi Gürpınar. Sokağı edebiyatımıza getirmiş olacak. Daha çok yanlış batılılaşma, biraz daha naturalizm görülecek ve dilin sade olduğunu görmüş olacaksınız arkadaşlar. Şatırzade Şöhret Bey artık mesela karakterini Şık romanında göreceksiniz. Yanlış batılılaşmayı göreceğiz. Yine Şıp Sevdim, Meftun Bey ve Kasım görülecek. Mutallaka görülecek. Mürebbiye, Dehri Efendi ve Angel'ı göreceksiniz karakter olarak. Kaynanam nasıl kudurdu? İşte bakın ilginç başlık kullanma geleneği var demiştik ya Ahmet Mithat Efendi'de. Tam olarak Hüseyin Rahmi Gürpınar da bunu kullanacak ve böyle o ilginç başlıklarla okuyucuyu dikkati çekmeye çalışacağız arkadaşlar. Yine Kuyruklu Yıldız Altında Bir İzdivaç dediğimiz zaman bu eserinde de İrfan Galip ve Feriha'yı görmüş olacaksınız. Yine Metres, İffet gibi eserleri de oldukça önemlidir diyeceğiz. Evet, Servet-i Fünun romanı dediğimizde bunları bileceğiz. Peki bir farkınızı ortaya çıkaralım. Bir eserlerin içeriklerini de bir konuşmuş olalım birlikte. Mai ve Siyah. Şimdi Mai ve Siyah kimin eseridir? Bir onu soralım size hemen. Kimin eseri? Halit Ziya Uşaklıgil'in eseri. Evet, yazdık buraya. Halit Ziya Uşaklıgil dedik arkadaşlar. Peki Mai ve Siyah dediğimiz zaman edebiyatımızda ilk başarılı nesil romanı olarak kabul edilir. Yani size edebiyatımızda ilk başarılı nesil romanı hangisidir dediklerinde Mai ve Siyah'a hemen bir gitmiş olacaksınız arkadaşlar. Burada neyi göreceksiniz aslında? Servet-i Fünun'un neslinin özlemlerini, edebiyat ve hayat karşısındaki tutumunu göreceksiniz. Kimin üzerinden göreceğiz bunu? Ahmet Cemil üzerinden göreceğiz. Ahmet Cemil kimdir? Ahmet Cemil roman yazan bir kişi.
Ve romanını bir gün bir yayın evine götürüyor. Ancak yayın evi beğenmiyor. Oysa ki o romanından çok umutlu ve Mai Bir Gecede hayaller kuruyor. Ancak beğenilmediği için eseri romanını yakıyor. O halde siyah bir gecede yakılan roman hayal hakikat çatışmasını da anlatıyor. Yani bize diyoruz ki ne anlatır Mai ve Siyah? Hayal hakikat çatışmasını anlatır. Zaten Servet-i Fünun'un ana izleyini de bu oluşturur. Hayaller ve hakikatler. Mai Bir Gecede kurduğu hayaller Ahmet Cemil'in siyah bir gecede son bulur. Eser karakterlerini bilmekte fayda var arkadaşlar. Ahmet Cemil dediğimiz zaman Mai ve Siyah'a bir gitmiş olacaksınız. Yine burada tabii ki başka karakterler de bileceğiz. Bir aşk da olacak. Ahmet Cemil'in okul arkadaşı Hüseyin Nazmi'nin kız kardeşi Lamia'ya da bir aşık olma durumu var. Yani Lamia karakterini göreceksiniz ve Ahmet Cemil karakterini gördüğünüz anda Mai ve Siyah'a gitmiş olacaksınız. Kırık Hayatlara baktığımızda yine Halit Ziya'nın bir eseri. Burada da yaşadığı dönemin toplumunu gözler önüne serecek. Tıp eğitimini tamamlayarak doktor olan bir Ömer Behiç göreceğiz ve eşini aldattığını göreceğiz arkadaşlar. O zaman Ömer Behiç karakterini gördüğünüz zaman ve karısını ve kızını ihmal ettiğini, aldattığını gördüğünüz zaman ne yapacaksınız? Kırık Hayatlara gideceksiniz. Eylül'e baktığımız zaman ilk psikolojik roman, bakın hani demiştik ya romanda ilkler önemlidir. İlk psikolojik roman olarak Eylül'ü söyleyeceğiz. Sonra ilk psikolojik roman denemesi olarak da neyi söylüyorduk? Nabizade Nazım'ın Zehra'sını söylüyorduk. Burada ilk başarılı aslında psikolojik romanın örneğini görmüş olacaksınız Eylül'de. Suat, Süreyya ve Necip karakterlerini gördüğünüz anda hemen Eylül'ü bir işaretlemeniz gerekecek. Kuyruklu Yıldız altında bir izdivaç. Burada da artık cahilliğin ve batıl inanışların eleştirildiği bir roman olarak karşınıza çıkacak. İrfan Galip'i göreceksiniz arkadaşlar. Yani İrfan Galip karakterini gördüğünüz anda Kuyruklu Yıldız altında bir izdivaca gidebilirsiniz. Mürebbiye'ye baktığımızda Doğu-Batı çatışması. Zaten Doğu-Batı çatışması işleniyordu bu romanlarda, değil mi? Tanzimat romanında da görüyorduk, Servet-i Fünun romanında da görüyoruz. Matmazel Angel'ı ve Dehri Efendi'yi gördüğünüz anda eser içeriği sorulursa eğer hemen Mürebbiye'ye gideceğiz. Şık dediğimiz zaman da Batı özentisi tiplerin mizahi bir dille eleştirildiğini göreceğiz. Yani Batı özentisi tipler mizahi bir dille eleştiriliyorsa hemen Şık romanına gideceğiz ve kime gideceğiz? Şatırzade Şöhret Bey. Gördünüz mü Şatırzade Şöhret Bey ismini? Hemen Şık eserini yazmış olacaksınız kağıdınıza arkadaşlar. Peki Hatırlıyorum serimize geldik. Hatırlıyorum serimizde hemen şöyle bir roman kısımlarına bir bakalım. Servet-i Fünun'un döneminde yazılan romanlar arasında Halit Ziya'nın Aşk-ı Memnu, Kırık Hayatlar Nemi'de, Mehmet Rauf'un Ferdai Garam ve Eylül. Şimdi yazar eser eşleştirmesi sorabilirler. O yüzden bu eserler en önemlileri ve bu serinin içinde verdim. Bunların lütfen bir kitabınızdan yıldızlayın. Yine Bir Aşkın Tarihi önemli. Hüseyin Cahit Yalçın'ın Nadide ve Hayal İçinde eserlerini sayabiliriz arkadaşlar. Yine Mavi ve Siyah yazarının içinde yer aldığı Servet-i Fünun topluluğunu ve o dönemi anlatan bir nesil romanıdır. Mesela size dedi ki yazarının içinde yer aldığı Servet-i Fünun dönemini anlatan bir nesil romanıdır. Hangisidir dedi. Hemen Mavi ve Siyah'a gitmiş olmanız gerekecek arkadaşlar. Ahmet Cemil Servet-i Fünun topluluğunu temsil eden bir karakterdir. Mesela diyecek ki size Servet-i Fünun döneminin topluluğunu temsil eden karakter hangisidir? Hangi romanda geçmektedir? Bu romanı kim yazmıştır derse hemen Mavi ve Siyah diyeceksiniz. Karakterimizin ismi Ahmet Cemil ve Halit Ziya Uşaklıgil yazmıştır diyeceksiniz arkadaşlar. Bu oldukça önemli olacak. Peki şimdi Halit Ziya Uşaklıgil Mavi ve Siyah'ta hangi akımın izlerini bize sunacak? Realizm. Çünkü gerçekçilik değil mi? Yani burada Ahmet Cemil ne yapıyor? Mavi bir gecede hayaller kuruyor değil mi Ahmet Cemil? Sonra o hayalleri siyah bir gecede son buluyor. Gerçek bir bakış açısını görmüş oluyorsunuz arkadaşlar. Dörde bakalım. Batılı anlamda ilk önemli romancımız kabul edilen edebiyatımızda roman dilinin oluşturulmasına öncü olmuştur. Mesela bunu böyle nokta noktalı şeklinde sorabilir. Edebiyatımızda roman dilinin oluşmasını kim sağladı? Bizim batılı anlamda romanlarımızı kim yazdı? Romanın babası kimdir? Siz söyleyin. Halit Ziya Uşaklıgil'dir diyoruz arkadaşlar. Bakın çok önemli bir bilgi. Kesinlikle Halit Ziya'dan zaten yazılınızda soru gelecektir diyoruz. Evet. Devam edelim. Unutmuyorum serimize bakalım. Şimdi romanlar verdim. Burada bir ilk romanımızın hangisi olduğuna bir bakalım. Henüz 5 yaşındayken hamisiz, koruyucusuz, hami koruyucu demek, muinsiz, yardımcısız kalmak. Validesinin saye himayesinden, koruyucu gölgesinden asla ayrılmamışken sefalete göğüs germek, yaşayabilmek için hayatla pençeleşmek, her türlü ihtiyacattan mahrum olarak bir ömür sürmek. Fakat mazlume halinin vehametini tamamen derk edecek kadar mülahazaya muktedir değildi ve hakikate vukufa da mecbur olmadı. Çünkü zavallı kız mahrumu olduğu himayeti ve velev muvakkat buldu. Ya burada biraz daha isim vermedik kesinlikle arkadaşlar. Koruyucusuz bir kızı anlatıyorsa hemen Sefile'ye gideceksiniz. Sefile kimin eseriydi? Sefile, siz söyleyin. Halit Ziya Uşaklıgil'in eseriydi değil mi? Sefile, Nemide, Kırık Hayatlar oldukça önemliydi. Ama tabii ki bizim Aşk-ı Memnu ve burada Mavi ve Siyah biraz daha öne çıkan eserleri arasındaydı diyoruz arkadaşlar. Evet, sayfayı çevirdiğimizde ben şöyle uygulamalar da koydum. Bunları da yapalım mı? Biraz size bırakacağım. Servet-i Fünun'la ilgili böyle boşluk doldurmalar, doğru yanlış uygulamaları, yazar eser çalışmaları falan da hazırladım. Mesela dedim ki işte 40 yıl saray ve ötesi kimindir? Kavgalarım kimindir?
Gibi, Nadide Hayal İçinde Kimindir gibi yazar eser çalışmalarımız da var. Bunları yapalım mı? Biz sizin isteklerinize göre bunlarda dönüt alacağım. Mesela şöyle çok güzel boşluk doldurmalar da hazırladım arkadaşlar. Kitabımızda var. Tabii önden kitapları olanlar yapabilirler. Çünkü bunları zaten bu kitabın tamamını zaten çözdüm. Kampını yaptık 12. sınıf öğrencilerimizle. Herkesin masasında, yani yüz binlerce öğrencimizin masasında siz de şimdiden başlayabilirsiniz. Şimdi ödevinizi veriyorum. 2024 AYT'de çıkmış bir sınav sorusu var şu anda karşımda. Sorular burada arkadaşlar. Çıkmış sınav sorularını burada yansıtamıyorum size. Sadece telif ücretini ÖSYM'den kitaba basmak için aldığımız için siz kitaplarınızdan çözeceksiniz. Şimdi ödeviniz şu. Sayfa 175, 176 sadece Servet-i Fünun'la ilgili çıkmış sınav sorularını barındırıyor. Bir onları çözelim lütfen. Ondan sonra da geriye kalan artık bir sonraki dersimizde Milli Edebiyat romanını işleyeceğiz. Benden başka neler istiyorsunuz? Neler işlediniz? Onları yazarsanız hepsi gelecek biliyorsunuz ki. Yazılılar da yaklaşıyor. Yazılı öncesi şöyle tüm konuları beraber işlemiş olacağız arkadaşlar. Evet, günün sorusu gelsin ve ders öyle nihayete ersin. Şöyle diyeceğim. Aşk-ı Memnu ve Mavi ve Siyah kimin eseridir? Aşağıya bir yazın bakalım. Bugünlük de dersimiz bu kadardı. Dersi beğendiyseniz beğenip kanala abone olursanız aşırı derecede mutlu olurum. Bir sonraki derste görüşünceye dek her zaman olduğu ve daima olacağı gibi kalbim sizinle, güç her zaman bizimle.